Uyaracağım yer 26 Temmuz 10 Aralık Satürn Koç Retrosu, askeri bazı sanki konuları gündeme gelecek, bazı sorunları tetikleyecek gibi. O yüzden NATO, Rusya ve Çin Pasifik hattında bazı tansiyonlar olabilir. Bakın bir daha söyleyeyim. NATO, Rusya ve Çin Pasifik hattında. Özellikle Satürn retro döngülerinde, yani Temmuz kritik. Orta Doğu'da yeni bir güç dengesi olabilir. Orta Doğu'da bazı hareketlenmeler olabilir. Yapay zeka ile yönetilen savaş sistemleri, yani biraz önce söylediğim gibi dronlarla ya da değişik yapay zekalı araçlarla bundan sonra bu savunma ve saldırı sistemleri olabilir ve denizlerde askeri hamleler. Benim buradan gördüğüm analizlerdeki şu kapaktaki şu ikiye ayrılma olayı bunu gösteriyor efendim. Burada şöyle yapayım da siz de tarihleri buradan görebilirsiniz. Bakayım siz ne